Yeah, I got the juice, yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Fuck that what they doing, keep on. I, I've been making loot since like twenty-two. Ask me how I made it right here in the booth. I'm always pursued cause of what I pursue. That's greatness.
Kaleci Eldivenleri Test T V Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hosoccer Almanya tarafından gönderilen P E S iki bin yirmide ve FIFA iki bin yirmide kullanılan Supremo serilerini deneyeceğiz. Eldivenlerin ikisi de aynı özelliklere sahip. İkisinde de dört milimetre Aqua Latex mevcut. Bilek, bileği tam koruyan, tam tur bandaja sahip. Dış yüzeyinde Hosoccer'ın kendi geliştirdiği neoprenle birlikte birleştirdiği özel bir kumaş ve üzerinde üç D kabartmalar mevcut. Eldivenin içerisinde kullanılan kesim ise ikisinde de aynı şekilde hibrit kesim arkadaşlar. Bu eldivenlerin şimdi Arda ile birlikte test videosuna geçiyoruz. Arkasına değerlendirme yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sahaların haylaz çocuğu Arda ile birlikte bir test videosunun daha sonuna geldik.
Şimdi değerlendir.
Evet arkadaşlar, şimdi değerlendirme yapıyoruz. Arda, bu eldiveni P E S'te kim giyiniyor?
Evet. Adrian giyiniyordu.
Adrian giyiniyor.
Evet.
Peki diğer eldiveni FIFA'da kim giyiniyor?
Willy Caballero giyiniyordu.
Chelsea'nin yedek kalecisi ama olsun arkadaşlar. Bugün farklı bir video çekmemizin isteğinin sebebi ise oyunlardaki eldivenleri de merak ettiğiniz şekilde göz önünde sermekti. Peki Arda, iki eldivenin de özellikleri aynı.
Evet. Aynen.
Dış yüzeyi aynı, lateksi aynı, kabartmaları aynı, bilek bandajları aynı ve Elite serisi eldivenler. Ne düşünüyorsun? Normalde beraber çok güzel sahanın videonun başında ıslattık. Eldivenleri arkadaşlar emin olun ıslattık ve kurumasını beklemeden direkt antrenmana geçtik.
Evet.
Tutuşu nasıl ıslattık peki?
Tutuşu çok iyiydi. İkisine de ıslık, ıslattıktan sonra tutuşu çok fazla değişti.
Değil mi? Eldiven direkt aqua yani ıslak havaya zemin eldivenine olduğunu gösterdi.
Evet.
Ama biz videoyu ne zaman çekiyoruz? Güneşli havada. Peki Arda, yastıklaması nasıldı?
Evet.
Bu zor şartlarda sert zeminde hareketler yaptı.
Vurduğunuz sert şutlara rağmen ellerimde hiçbir acıma hissetmedim.
Peki eldiveni yaklaş kameraya doğru, ikisini de içine detaylıca göster. Herhangi bir yıpranma var mı?
Hayır.
Neredeyse yok denecek kadar az. Sebebi ise Arda'nın düşme ve kalkmada dikkat ettiği hususlar arkadaşlar. Yani nasıl? Bizim daha önce de gösterdiğimiz ve anlatmaya çalıştığımız gibi videolarda yumrukla düşüp kalkarken yumrukla kalkması, hiçbir şekilde Hiçbir şekilde eldivenin lateks kısmını yere sürmemesi ama buna rağmen yerde gittiği pozisyonlarda avucunun içini sürterek değil, direkt gitmesi gerektiği gibi topa hamle yaparak gidiyor arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin. Yani videoları atlayarak izlediğiniz için sadece diyorsunuz ki bu adamlar ne yapıyor? Tamam ha videoyu çektiler. Biz diyeceğimizi, dinleyeceğimizi diyelim, geri kalanı da atalım olarak yaklaşıyorsunuz ama eğer Arda'nın kullandığı tekniklere dikkat ederseniz eldivenlerinizin nasıl daha az yıprandığını da görebilirsiniz. Arda, peki bilek bandajı nasıl?
Evet. Bilek bandajı benim istediğim şekilde değil, sevdiğim şekilde değil ama yine de rahat.
Yine de rahat, herhangi bir zorluk yaşamadım.
Evet. Hayır.
Peki hibrit kesim, bu eldivenlerin kesimde hibrit kesim ne hissettirdi sana?
Evet. Ya ben çok rahattım elimin içinde. Çok rahat.
Sen normalde negatif kesimi seviyorsun zaten.
Evet.
Bunların hepsi yan yana birleştirdiğinde sıcak havada eksi olarak ne konuşabiliriz bu eldivenle ilgili?
Sadece elimi çok terletiyor, o kadar.
Elini çok terletiyor ve yan tarafta havalandırma kanalları olmadığı için arkadaşlar, ıslak zemin eldiveni olduğu için ne oluyor? Tabii ki eldivenin elin içinde terliyor. Ama bu eldivenin kuru havada kullanılamayacağı anlamına gelmiyor. İlk baştan maçtan on beş dakika önce ıslattığınız zaman çok güzel eldivenleri her türlü zeminde ve her türlü şartta kullanabilirsiniz. Bir test videosunun daha sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.